Ramazan ayı şimdiki çalışmalarımız başladı, şu an süreçlerimiz başladı. Yani tahminimiz bu Ramazan ayı daha yoğun geçeceğini diye biz öyle düşünüyoruz. Hem ekip olarak hem de ham madde olarak en iyisini bir şekilde hazırlamaya çalışıyoruz. Şimdi bile yük, şey var, talepler var yani. Herkesin Ramazan ayında aklına güllaç gelse bile Gaziantep'te bu öyle değildir. Gaziantep'te Ramazan aylarında ve mutlaka herkesin evine baklava girer. Bu yüzden talepler şimdi çoğalmaya başladı yani. Baklava fiyatlarımız 1500 TL'den başlıyor fiyatlarımız, 2000 TL kadar var. Biz Türkiye'nin bazı illerine 18 saatte adrese teslimat yapıyoruz. Bunun içinde Bursa dahildi, Kocaeli, İstanbul, İzmir, Ankara için dahildi. Diğer iller için hızlı gönderimler yapıyoruz. Otobüs ile, normal kargo ile gönderim yapıyoruz. Yani ortalama 20 saatte 1 kilo baklava bile olsa yetişiyor. Yurt dışında şu an İsviçre, Norveç, Dubai gibi yerlere tabii ki yapıyoruz, gönderimler yapıyoruz. Çok fazla talep var ama bu talebi ne bizim ne de Gaziantep'in yetişmesi imkansız bir şey. Gaziantep baklavası gerçekten son zamanlarda fazla bir artış yaptı.